Buraya da Burada mı? Tam oradaki dirsek.
T var burada da.
Hmm. Bunu da kıracağım usta kır. Şu değil mi?
Telefon istiyor. Ha.
Hmm.
Bizimkinin alakası yok değil mi?
He?
Formenin alakası yok zaten.
Ha onu bir e, çek- çekelim ya.
Ben size atayım isterseniz. Ben çekeceğim şimdi ya da siz de çekin.
Olur.
Önemli değil.
Ya ben cihazı çekeceğim de şu.
Evet. eee, su kaçak tespiti için eee, hangi bölgeyi daha unuttum ya.
Beşerler.
Beşevler bölgesine geldik. Ustamızın kaçak tespitini yaptık.
Emek emek.
Emek bölgesi.
Emek Mahallesi.
Evet. Eee kaçağımız tam şurada. T noktasında. Buradan soğuk su attı. Şu mm, bas vanaya geliyor. Buradan da arka mutfağa geçiyor. Kaçağımız da işte şurası. Nokta olarak tespit ettik.
Hmm.
Ne ile tespit ettik? Termal kamera ve dinleme cihazımız var içeride.
Şu.
Bununla evet şu cihazla tespit ettik.
Ha.
Nokta olarak yeri tespit ettik. Ustamıza da bölgeyi teslim ettik. Kolay gelsin usta.
Sağ olasın.
Aynı kırmızı noktadan kapatabilirsin.
Teşekkür.
Ne şeyler var ya.
Elinize sağlık.